Rahim ağzı kanseri başka farklı faktörler nedeniyle rahim ağzında başlayan özellikle hücresel değişiklikler bir süre sonra kontrol altına alınmaz, yeterli jinekolojik muayeneler uygulanmaz, takipler, tedavi yöntemleriyle ilgili olarak yeterli dikkat verilmez ise ne yazık ki kansere ilerleyebilen bir sürecin başlangıcı olabiliyor. Buradaki en önemli nokta belki de human papilloma virüs, yani insan papilloma virüs enfeksiyonu. Özellikle seksüel aktiviteyle bulaşan bu virüs kadınlarda ve erkeklerde farklı bulgularla karşımıza çıkıyor. Kadınlarda ve bizi en çok korkutan olan kısımda tabii ki rahim ağzı kanseri, yine vulvovajinal kanserler, anüs kanseri gibi etmenlerle karşımıza çıkarken yine genital siğil gibi kanserden bağımsız farklı bölgelerde de özellikle bazı lezyonlar oluşturabilmekte. Erkeklerde de aynı şekilde genital bölge kanserleriyle ilişkili olduğunu da biliyoruz. Ama bizim burada korunmada veya rahim ağzı kanseriyle bir jinekoloji uzmanı olarak değerlendirmek gerekirse temelde yapmamız gereken şey öncelikli olarak pek tabii ki özellikle kadınlarda sigarayı azaltmak, bariyer korunma metotlarıyla özellikle cinsel ilişki sırasında kendimizi bu tarz enfeksiyonlardan korumaya çalışmak ve belki birazdan daha detaylı kapsamlı bahsedeceğiz ki aşılamayla hiçbir seksüel aktivite olmadan önce genç jenerasyondaki insanları buna karşı bağışıklandırmak belki de ilk temel politikamız olmalı.
Belirtileri nelerdir hocam peki bu kanserin?
Pek tabii ki rahim ağzı kanseri belirtileri direkt olarak hastalığa spesifik belirtilerle karşımıza çıkmamakta. En çok bildiğimiz, duyduğumuz, gördüğümüz şeyler bildiğiniz gibi özellikle ilişki sonrasındaki kanama olarak karşımıza gelmekte. Ama bunun haricinde adet miktarında farklılıklar, sürekli olan akıntılar, geçmeyen vulvovajinal enfeksiyonlar da tanının içerisinde olabilir. Ama belki buradaki en önemli nokta da şu. Bu tarz şikayetlerimiz olduğunda kendimizde rahim ağzı kanseri olduğunu düşünmemeliyiz. Öncelikli olarak tamamen bu konuyla ilgilenen bir kadın doğum uzmanı, bir jinekoloji uzmanı muhakkak değerlendirmesine başvurmalı ve ondan sonrasında süreci yönetmeliyiz. Çünkü biraz önce girişte konuştuğumuz gibi bu hastalığa spesifik olmayan bulgular ne yazık ki sosyal medya ya da internet aracılığıyla insanları gerçekten huzursuz etmekte. Çünkü bu şikayetler olduğunda insanlar bize koşarak bende rahim ağzı kanseri olabilir korkusuyla geliyor. Bunu böyle düşünmemek lazım. En önemli yapılacak şey yıllık muayenelerinizde rahim ağzınıza yönelik jinekoloji uzmanının değerlendirmesi sonrasında incelenecek olan materyalin patolojik incelemelerin devamında bizde bir hastalık var, yok, şu anlamda risk altındayız ya da değil gibi hekimimize güvenerek onun söylediklerini harfiyen uygulamalıyız. Neredeyse yıllık kontrollerin olmazsa olmaz basamaklarından biri yıllardır uygulanan pap smear testi. Aslında pap smear testi bir jinekoloji muayenesine gittiğimizde temelde muhakkak yapılan bir muayene aleti aracılığıyla rahim ağzınızı gözlemlediğimizde oradan sadece bir sürüntü örneği aldığımız, kesinlikle ağrılı olmayan ama bizim için çok kıymetli veriler sağlayan bir tarama yöntemi. Ama pap smear testi ilerleyen yıllarla beraber daha farklı bir noktaya evrildi. Artık tarama testinde gerçekten HPV DNA adını verdiğimiz HPV testini uyguluyoruz. Nedir peki? Biraz önce konuştuk. Hastalığın temelinde HPV virüsü var.
Ve HPV virüsü sonuç itibariyle rahim ağzında belli bir bölgede bir kolonizasyon oluşturuyor. Yani bir toplum, bir kalabalıklaşmaya gidiyor. Buna istinaden tıpkı spekulum aracılığıyla yaptığımız örnek alırken simir testindeki gibi yine rahim ağzının özel bölgelerinden sürüntü örneğiyle HPV testi alıyoruz. Bir hafta 10 gün içerisinde çıkan bir sonuçla da bir hastada HPV'nin pozitif ya da negatif olduğunu, pozitifse de hangi tiplerinin pozitif olduğunu değerlendirebiliyoruz. Bu da bizim adımıza hem gelecekteki bu hastanın potansiyelinde hastalık anlamında nasıl bir risk altında olduğunu hem de gerekirse bir tedavinin daha hızlı başlaması anlamında bize fayda sağlıyor.
Peki tanı konulduktan sonra tedavi yöntemi nasıl gelişiyor hocam?
Burada aslında en önemli nokta belki de şu, bir insanda HPV pozitif olduğunda da kendisine rahim ağzı kanseri var gibi düşünmemeli. Ne yazık ki bize bu şekilde de çok fazla hasta başvuruyor. HPV gerçekten cinsel yolla bulaşan, çok hızlı bulaşabilen bir virüs. 200'den fazla farklı tipi var ve bunlardan hangisinin pozitif olduğu sizde çok kıymetli. Çünkü eğer rahim ağzı kanseri potansiyeli yüksek olan bir tip pozitifse başka şeyler konuşuyoruz. Sadece genital siğil gibi o bölgedeki farklı lezyonlarla seyrediyorsa başka şeyler. Ama günün sonunda bizim için en önemli kısmı belki de 16 ve 18 tipleri dediğimiz rahim ağzı kanser potansiyeli en yüksek olan tipler. Çünkü bunlar olduğunda öncelikli olarak hastaya kolposkopi adını verdiğimiz rahim ağzını bir mikroskop aracılığıyla 40 kat büyüterek canlı bir görüntü sırasında özel solüsyonlar sıktığımızda rahim ağzında patolojik olabilecek dokuları fark ediyor. O bölgelerden biyopsiler alıyor ve gerçekten rahim ağzı kanser sıklığını daha net bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Devamında bu hastalık nereye evrilecek, neler olacağını da o kolposkopinin sonucu aslında bizim için yol gösterici oluyor. Çünkü daha definitif, daha geniş bir cerrahi mi, yoksa rahim ağzının bölgesel olarak çıkarılması mı ya da oraya uygulanacak sıcak, soğuk farklı tedavi opsiyonları mı? Bunlar da dediğim gibi kolposkopi üzerinden karar veriliyor.